Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir vlog yapacağız ve ee, böyle çok güzel geçecek diyemem. Çünkü yani neden video gelmiyor işte, yani sorunlardan bahsedeceğim biraz. Bir nevi sorunlardan bahsedeceğim dediğim gibi. Ee, arkadaşlar bilgisayarım tamamen öldü diyebilirim artık. Biliyorsunuz zaten bilgisayarım çok kötüydü. Şimdi bilgisayarım artık tamamen öldü diyebilirim. Neden, ne oldu? Ee, İlk başta arkadaşlar dosyaların falan hiçbiri açılmıyordu, etmiyordu. Ondan sonra dedim format atayım, format attım. Ondan sonra da e, bilgisayarın açılışlarına falan da sor-, sorun vermeye başladı. Sonra durdu durdu, hiç açılmaya başla-, başladı abi. Hiç açılmıyor yani, bilgisayar hiç açılmıyor. Ondan sonra bir şeyler falan yaptım ettim işte. Şimdi yine biraz açılıyor ama oyunlar öyle bir kasıyor ki anlatamam size. Mesela Minecraft'ta olsun bir şey olsun girdiğim zaman beş on F P S'ten yukarı çıktığını görmedim yani. Ne C S G O olsun ne Minecraft olsun hiçbir şey oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden oyun videosu da çekemiyorum doğal, doğal olarak. Ee, halledebilirsem halledeceğim arkadaşlar. Halledemezsem ne yapacağım hiçbir fikrim yok. iki ay sonra yeni bilgisayar alacağım. Ama o iki aya kadar neler yapacağım hiçbir fikrim yok. Ee, onun için de arkadaşlar diyelim ki iki ay boyunca hiç bilgisayarım olmayacak diyelim. O iki ay boyunca ne yapabilirim? Onları da önerirseniz sevinirim. Vlog mu yapayım? Vlog tarzı şeyler mi yapayım? Ondan sonra mobil oyunlar mı çekeyim? Ee, neler yapayım artık fikirlerinizle gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, başka ne diyeceğim? Dediğim gibi artık bilgisayar kafayı yemiş durumda. Zaten dokuz senelik bilgisayar yani dokuz sene olmuş abi, dokuz sene olmuş. Belki de on da olmuştur. Bilmiyorum yani, bayağı kendimi bildim bileli var yani bilgisayar. Ee, çok uzun zamandır var bilgisayar. Artık değişmesi gerekiyor. iki ay arkadaşlar çok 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 iyi, iyi bir bilgisayar alacağım. iki ay ama maalesef iki aya. Şimdi alabilsem çok güzel olurdu ama maalesef iki ay alacağım. Hatta onlardan da bahsedeyim arkadaşlar bu vlogda. iki ay sonra yeni bilgisayar aldığımda her şeyimi değiştirmiş olacağım. Ekipmanlarım, bu kameraya kadar arkadaşlar her şeyi değiştireceğim iki ay sonra. Ee, bir stüdyo, stüdyo kurmaya çalışacağım yani. Kendi imkanlarımla stüdyoyu bir nevi kurmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak? Çok şey değişecek. Gerçekten çok şey değişecek. İnanılmaz şey değişecek arkadaşlar. M- Mesela size şöyle diyeyim. Ee, çoğu videomuz Minecraft yani şu anda. Genelde Minecraft. Minecraft'a ağırlık vermeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Mesela diyelim ki Modlu Survival, Hexxit falan mesela. iki üç seriye en fazla olacak Minecraft'tan. Ee, belki iki video olabilir günde. Minecraft'tan en fazla dediğim gibi iki üç video olacak. iki üç seri olacak. Ee, diğer seriler G T A beş olsun, ee, Dying Light olsun. Yani popüler oyunların çoğu olacak arkadaşlar. Yani kanalımızda bizim bitiremedik. Çünkü hiçbir popüler oyunu oynayamadık doğal olarak. Onların hepsini bitireceğiz. Başka G T A beş Online tabii ki olacak. Başka bayağı bir şey olacak dediğim gibi. Kanal çağ atlayacak diyebilirim arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde kalite atlayacak kanal. Öyle böyle değil. bin seksen P olacak büyük ihtimal videolar. bin seksen kalitesinde izleyeceksiniz videoları. Çoğu kişi izleyemeyecek ama internetinden dolayı bakalım yani. Çok şey değişecek arkadaşlar. Gerçekten çok şey değişecek ama iki ay işte. Şu iki ay bir bitsin abi. Şu iki ay bir bitsin. iki ay bir bitsin, çok güzel olacak. Ee, o iki ay bittikten sonra zaten abi öyle bir rahatlayacağım ki, öyle bir rahatlayacağım ki zaten e, yaz da gelsin. Yaz da geldikten sonra daha da çok güzel olacak. Daha da çok güzel olacak. Yaz geldi mi abi kanalın bizim pat, kanalın patlama yaşayacağını düşünüyorum. İnşallah da e, umduğum gibi olur. Umduğum gibi olur. Öyle. <laughs> Abi şey oldu biraz. Ee, böyle dillerim sürtüştü falan, öyle bir şeyler oldu. Ne yapabilirim arkadaşlar? Yeni bilgisayar veya erken al- alabilmek için falan filan tavsiyelerinizi, her şeyinizi bekliyorum arkadaşlar yorumlarda. Her şeylerden de bahsedeyim. Her akşam arkadaşlar bakın hafta içi, hafta sonu her akşam. Hatta bazen hafta sonları iki tane açıyorum. YouNow'da yayın yapıyorum arkadaşlar. Canlı yayın yapıyorum. Her akşam YouNow'dayım. Genelde kaç gibi açıyorum? yedi sekiz gibi açıyorum, dokuz gibi açıyorum. Orası pek belli olmuyor. altıda açıyorum, beşte açıyorum. Orası pek belli belli <laughs> belli olmuyor. Facebook'tan duyuruyorum zaten. Bazen YouTube kanalımızdan da duyurduğum olacak. Ee, you know, Allah'tan internete girebiliyorum. Bakın internette sıkıntı yok. Bilgisayarda internete girebiliyorum ama oyunlarda tüm sıkıntı. Oyunlarda zart turt yapamıyorum ama Allah'tan internete girebiliyorum. Yoksa yayın da yapamayacaktım yani. En azından yayın yapabileceğim her gün. Eee... Dediğim gibi her gün akşamları canlı yayındayım. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Agario oynuyoruz. Telefon şakaları oluyor. Ee, aklımda çok daha fazla şeyler var. Onları da yapacağım. Dediğim gibi çok çok güzel şeyler yapacağız. Şu iki ay bir bitsin. <laughs> Yok canlı yayını yine yapıyoruz da iki ay bitsin abi var ya. Çok fena olacak be. Vallahi çok fena olacak. Her şey çok fena olacak. İnanın bana çağ atlattıracağım kanalı. Yani ee, şu andaki yaptık, yaptığım şeylerin beş katını, altı katını, on katını yapacağım arkadaşlar. Çok daha güzel şeyler sizleri bekliyor. Umarım ee, bir sorun çıkmaz da yani her şeyi halledebiliriz. İnşallah her şey istediğim gibi giderse çok güzel olacak. Bir de şu iki ay boyunca şu bilgisayarı ah bir düzeltebilirsem, şu bilgisayarı bir bilgisayarcıya zarturta falan göstereceğim edeceğim işte. Eğer düzeltebilirsem zaten ben sizlere, sizlere duyuracağım arkadaşlar. Düzelirse eğer iki ay boyunca beni idare etse var ya mükemmel olacak ya. iki ay boyunca beni idare etse çok güzel abi. Ama işte etmezse sıkıntı büyük. O zaman ne yapacağım bilmiyorum. Siz yine tavsiyelerinizi falan yazın arkadaşlar. Neyse ee, kendinize çok iyi bakın. Umarım ee, En kısa zamanda oyun videolarıyla geri dönerim. Umarım hallede, hallederim arkadaşlar. Zaten şu an ara falan vermiyorum. Mesela yarın da videoda gelebilir. Hiç belli olmaz. Şu an bilgisayarın ne olacağına bağlı yani. Yarın da videoda gelebilir. Akşam da video gelebilir. Her zaman video gelebilir yani. Orasının ne olacağı belli değil. Ee, neyse arkadaşlar, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.